O öpücük de geldi.
Bence aradığımızı bulduk.
Buldum buldum. Biliyorsun hani çok konuştuk bu aşk konularını. Her şey gerçekten bir anda, beklemediğim bir anda oldu.
İlk mesajı kim attı? Buyurun.
<laughs>
İlk mesajı ben attım.
Vallahi.
<laughs> Ama zaten ben ilk mesajı attıktan sonra konuşmadık değil mi? Bir, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay sonrasında falan sonra Yağmur geri bana dönüş yaptı.
Evet, ben cevap vermedim.
Mesaja bir ay sonra mı cevap verdi?
Aynen.
Çok insafsızlık.
Ama zaten yani <laughs> yazdığım şeye de cevap vermedi. Öyle normal bir şey de yazmamış.
Volkan'cığım kusura bakma, ben kız tarafıyım birazcık. <laughs>
<laughs> Herkes böyle söylüyor ama olsun, önemli değil.
en, en çok neyi hoşuna gitti Oktay?
Oktay'ı birleştiren...
Kopya vereyim mi?
Hayır.
Adam güzel gülüyor be.
Çok güzel gülüyor. <laughs> Gülüşü güzel ama kalbi ve merhameti de gerçekten çok fazla.
Seni görüşmek üzere arkadaşlar. Çok sağ olun.
O öpücük de geldi.
Aşkım şova başladı.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında yepyeni kareler paylaştı. Yağmur Yüksel sevgilisi Oktay Ekinci ile birlikte böyle görüntülendi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.